Taze nergis çiğ geldi. Cennet kokusu geldi. Cennet kokusu geldi.
Son yıllarda mevsimlerin değişikliği yönündeki algının gerçekliği bir kez daha kanıtlandı. Karlı günler yaşayan ve dün akşam bile kar yağan Siirt'te baharın müjdecisi nergizler yeşerdi.
Kokusu bedel. Güzelliği yeter.
Nergizlerin demeti on T L'den alıcı buluyor. Kırlardan topladığı nergisleri satan Kerem Erbek şöyle dedi.
Siirt'in Eruh ilçesinden kısa alanında topladım e, nergis çiçekleri. E, Siirt merkezde şu an satıyorum. E, pazarcıyım. E, bunlar işte nergizin e, baharın e, çabuk erken gelişi demektir. Demeti on liradan satıyoruz. Vatandaşların da e, bayağı bir ilgisini çekiyor e, nergis çiçeklerin. En çok e, sevdiği çiçeklerden bir tanesi de nergis çiçeğidir. Nadir e, de bulunan bir nergis çiçeğidir bu. İşte e, baharın gelişi e, nergis çiçeği. Çok erken çıktı nergis çiçeği.
Ne kadar tanesi?
Demeti on lira abi.
Ya.